Evet arkadaşlar, Defne trenden indi. Şimdi atlı karıncaya binecek. Defne koş.
Şunda siyah.
Gel gel, beğenelim, içeriden beğenelim. Hangisine binelim? Çok güzelmiş hepsi Defne. Biraz daha gez. Biraz daha gez, hepsine bakalım. Ay Defne, bu da çok güzel. Hangisi, hangisine bineceksin? Defne bak, aslan da var burada.
Bindi mi?
Hayır, hayır.
Hadi bin. Kızım çabuk bin, amca çalıştıracak, gidecekmiş. Kapanacakmış bak.
Ona mı bineceksin? Hadi bin bakalım.
Hadi.
Tamam hadi bin. Ayağını şuraya bas anneciğim, şuraya bas. Hayır, öbür ayağını. Ha, öbür ayağını oraya bas. Tamam.
Sıkı tut.
Tamam.
Sıkı tut Defne. Hadi bay bay. Çok mu eğlenceli anneciğim? Başka arkadaşlarımız var mı araba acaba atlı karıncada? Şimdi Defne gelecek. Defne! Buradayım. Bay bay. Defne'den başka kimse binmemiş. Atlı karınca da çok güzelmiş ama ya. Defne ben de mi binsem anneciğim? Ben de binsem mi? <laughs> Ona mı bineyim? Aslana bineyim değil mi ben de? Defne! El salla bana. Nasıl, eğlenceli mi? Eğlenceli mi? Evet. Onlar da hareket ediyor. Defne, bitecek galiba şimdi. Evet arkadaşlar, geldiğimiz A V M'de sadece ikisi var. Defne de ikisine de binmek istedi. Biraz eğleniyor sanki. Defne, eğleniyor musun anneciğim? Bay bay.
Bir de ona bindim.
Bir de ona mı bineceksin? Ama olmaz, inemezsin. Düşeriz yoksa. Hadi videoyu kapatalım. Arkadaşlara el salla.